Ve geldik üç S serimize. Diamond bir küme üçteyiz. iki S'te gene kanser olduktan sonra gelelim üç S'te kanser olmaya. Şimdi üç S'te oynarken yine her zamanki gibi rotasyon, hangi topa hangi zamanda gireceğimiz, oyun takibimiz, çıktığımız toplarda düzgün işler yapmamız gerekiyor. Tabii maçı bulursa inşallah. Bakalım. Evet, karşıya bir takım gelmiş. Bir tane iki bin on beş oyuncusu var. İçlerinde Smurf olma ihtimali olabilir ki yüksek ihtimal Türk olma ihtimalleri de var. Birinin kırk dört pingi var ama dur ne oğlum? Ben boost alana kadar anca zaten gelecek o pozisyon. Şöyle sert vuruşlar atmam lazım. Power shot ne diye sormuşsunuz ya. Power shot şu vurduğumuz sert vuruşlar yani. Şöyle bir tane daha patlatalım. Birinin beyni yandı sanırım. Geri geri oynuyor. Hmm, yetişmedi. Değmem de mantıklı olmayabilirdi ama yine de bizim o adama değil diğer adama iyi bir top gelebilirdi. Şimdi buna çıkmıyorum çünkü diğer adam benden daha avantajlı. Çok ilginç. <laughs> Oğlum adamlardan iki kişi gitti ve gol olmadı ya. Üzerine de gol yersek diyeceğim ki yiyeceğiz. Ya sanırım bu ligden çıkmak istiyorsak yüksek ihtimal kalede beklettirecekler beni ya. O kadar çok hani hatalı oynuyorlar ki defans konusunda. İki adam patladı ve karşıda tek adam vardı sadece. Ve bizim adamın aldığı pozisyona bak.
Bir daha double'lamaya deneyeceğim. Biraz daha düzgün vursaydım goldü o. Şöyle deneyelim. Oo, boost'u da kaçırdık. Bu çok kötü oldu bizim için. Yemez umarım diyecektim. Boost'u bile bıraktım. Çok geç kaldı o topa. O kadar geç çıktı ki. Karşıda bir tane Smurf var. O çok belli. Bizimkiler de gelebilecek en kötü ürünler gelmiş gene. Karşıdaki Smurf'ın avantajına çok güzel toplar kaldı ve diğer adamları da ortalama oynuyor. Bizimkiler tam tersi çöp oynuyorlar. Bir ortada. Diyeceğim de bu adamlara niye orta açıyorsam o da tartışmaya açık bir konu. Ah, inanmıyorum. Bunu atabildi. Ya şu vuruşa bakar mısın ya? Çok kötü vurmuş orada çocuk. Vurabileceği en kötü vuruş yani. Şöyle izleyelim. Bizimki hallendi o topa. Bırakalım çıksın. Kaçıracak ama yapacak bir şey yok. Şunun boost'unu alalım. Şöyle bir vuruş atacağım. Boost'a gideceğim ondan sonra. Biraz sıkıntılı bir top. Bana doğru sert atarsa diyeceğim ama çok da sert değil. Şöyle biraz koşu yoluna tarzı da olsa. <laughs> Ya ama bu çocuklarla gerçekten yapılabilecek hiçbir şey yok ki. <laughs> Ya hangi top gelirse gelsin çocuk hepsini içeri alıyor, yiyor yani. Bakar mısın?
Hayır bir de gelen şut da şut olsa bari gerçekten. Diyeceğim ki ulan zor pozisyonda çocuk harbi yedi falan diyeceğim. O kadar basit toplar ki. Yani görüyorsunuz hangi ligde olursanız olun adamlarınız kötürüm gelirse yapacak bir şey kalmıyor. İyi de olsanız bir şey değişmiyor. Hani zorluyorsunuz, güzel işler yapmaya çalışıyorsunuz ama takımda iş olmadığı için adamların geldiği her pozisyon gol oluyor. İyi bari boşta kalan toplara vurabiliyorlar. Golüm olmamasına rağmen skor farkına bakın yani oyundaki. Şu defans hatalarını yapmasalar hiçbir sıkıntı yoktu. İnşallah güzel pozisyon buluruz. Biraz daha zorlamak istiyorum çünkü bu oyunu. Çıktı o çocuk da. Harikasın oğlum. Doğru kaleye doğru işler yapıyorsun. Çocuğa mı çarptım ben ya? O inanmıyorum. İyi bir pas atarsa gol gelebilir diyecektim ama yere sekti. Ha bir de ez yazıyor ya. Yapalım mı toksik? Oyunla zerre kadar alakası olmadığı halde bir de ez yazıyor. Tamam mı? Çok kötü kızdım ya. Arkadaşına kendini buslattırıyor, bir de ez yazıyor. Neden? Çünkü ezin başlarından da anlayacağınız üzere ezik. Ya şöyle düzgün adamlar gelse de düzgün bir oyun çıkartsak ya. Bak karşının kötü gelmesinden değil. Bizim adamlarımız düzgün gelsin sadece. Karşıda böyle olsa sorun değil. Ama mesela pozisyon oluyor. Adamlar bütün pozisyonları gol yiyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Her topu nasıl gol yiyebiliyorsunuz anlamıyorum. Yine mi onlar geldi diyecektim. Değil değil mi? Bunlar farklı insanlar. Hani böyle kolsuz oynayıp hiçbir boka yaramayan adamların böyle ez yazması. En çok sinir olduğum konu o yani. Çok kötü kafaları karıştı orada. Yani pozisyona baktım bir biri kaleye uçtuğunu görünce orada direkt dedim lap diye gireyim. Öteki de ters atlamış zaten.
Valla böyle bütün oyunları iyisiyle kötüsüyle hepsiyle paylaşacağım size. Ne kadar kanser olabildiğimi de görün arada. Ne kadar kötü adamlarla oynayıp neler yapmaya çalıştığımı da görün. Ondan sonra zaten siz de anlayacaksınız. Hani aslında iyi bir oyun çıkarttığınızda bile yenilebiliyorsunuz. Ama tabii gene de kendinizi daha iyi hale getirmeye çalışın. Ya şaka mısın? Nasıl girmedin? Bak bunu atlayabilirdim. Kendi adamımı orada gördüğüm için mesela geri döndüm. Bu yani vazgeçme kararını çok iyi almanız lazım. Kendi adamlarınızı iyi takip edin. Dedim düz vurursa blok atayım dedim. Çocuk da düz vurmadı. Bu karışıklık pek iyi değil. Diamond'larda böyle top bir kere durdu mu, ortalıkta karıştı mı gol yeme ihtimaliniz yüksek. Karşıda da aynı, sizde de. Uuu, kenara atabilseydim güzel işler yapabilirdim. Şimdi bizim adamı bekliyorum orada iş yapsın diye. Yapabildiği kadar yaptı. Kendi adamın arkasına rotasyon yapıyorum. O atlasın ki ondan dönen ya da onun kaçırdığı topa direkt müdahale edebileyim diye. Bu topa direkt gideceğim. Çünkü adamım zaten kaçırmıştı. Bu kadar yakın olmam büyük risk. Çünkü bir top pinçlenirse ya da sağlam vururlarsa yüksek yüksek ihtimal direkt gol yeriz. Buna da girmiyorum. Çünkü kesecekler. Bu adamlara pas atmak aslında. Bu topları kesmemesi lazım. Hala aynı şeyi yapıyor. O boost'u aldı. Biz de az önce pinçlemeye çalıştık. Pinçleyemedik. O da kötü oldu. Ee, yetişemeyiz.
Gol olabilir mi diyecektim direkt. Yakında. Şöyle bir ince dokunuş atalım ona. Yine dünkü söylediğim gibi bir topa dokunduktan sonra arkasından ikinciyi kesinlikle vurmayı öğrenmeniz gerekiyor. Hangi şekil olursa olsun. Çünkü adam sizin her zaman ilk vurduğunuz topa çıkıyor Diamond Ligi'nde. Şampiyon bir ikide bile direkt ilk topa atlarlar hemen. Kesme umuduyla. Ama her zaman topu kaldıran genelde avantajlı olur. Olur. Ben nasıl gol attığımı anlamış değilim. Şurada bekleyecektim acaba kaçırır mı ya da vurur önüme düşer mi diye. Bizimki vuracak gibi yapıp fakeledi sanırım. otuz boostumuz var ama şöyle bir Iıı, araba çok ters pozisyondayken yaptım onu. Bu bizim arkadaşa pas gitmesi daha mantıklı. Bizim ilk adam vursaydı zaten gol atamayacaktı. Ben böyle yaparak iki adamı eksiltmiş oldum oradan. Yani akıl oyunları da bazen yapmanız gerekiyor. Hani dediğim gibi bazen yeri geldi mi chase'lemeniz gerekiyor yani. Ama boost almadı çocuk. Diyecekken bizim adam ne yapıyor? Şova kalkmış galiba. <laughs> Tavandan aşağı inip gol yeme. O da iyiymiş. Çok öndeyiz. Sıkıntı yok. Bir şey denemiştir. Oğlum niye ittiriyorsun? Gidiyorum tamam. <laughs> Kızmayın.
G G diyelim. İyi düzgün oynadılar. En azından hatasız oynadılar. Hani benim gerçekten şu ligde beklediğim tek şey çok profesyonel oynamaları değil. Yani ben oyun zaten oynarım, oynatırım da. Karşıda da Smurf varmış zaten bu arada. Altında girmiş. Diamond ve Plat arkadaşını taşımaya çalışmış. Ama adamlarım benim normal kendi liglerinde ve elmasa layık oynadıkları için bizi zorlamadılar. Bir önceki oyunda da gerçekten şunlar gibi iki tane adam olsaydı karşı takımın içinden geçerdik. Ama böyle kötürüm adamlar gelirse gerçekten yani şöyle bir adam bile şımarıp gol atabiliyor. Çünkü bu adamın ikisi hiçbir işe yaramamış oluyor. Ama düzgün adamlar geldiği zaman gayet güzel, stabil bir oyun oynayacağız. Yavaş yavaş rütbemizi çıkacağız. Daha bu Diamond'ların kanserliğinin daha kanserlerini göreceğiz yani şampiyona çıktığımız zaman. Umarım eğitici, öğretici bir şeyler verebiliyorumdur. Yaptığım, e, hareketlerle demeyeyim de çıktığım toplarla, e, aldığım pozisyonlarla ya da pozisyonlara karşı bazı verdiğim taktiklerle umarım işinize yarıyordur arkadaşlarım. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlarda yazıyorsunuz zaten. Birçoğuna bakmaya çalışıyorum. Ama Twitch bir yandan, YouTube bir yandan ikisi de yoğun olduğu zaman bazen gözümden kaçabiliyor yani kimileri. Kusura bakmayın o yüzden. Eğer ki yani kaçırdığım olursa ya da istediğiniz zaman da Twitch'e gelebilirsiniz. Genelde öğlen on iki gibi yayın açıyorum. Bazen de yani birkaç gün erken yayın açmaya çalışacağım. Yarın falan da gene erkenden on gibi falan ondan sonra yayında olabilirim. Sizleri de her zaman bekleriz diyelim. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.